Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi. Bütün kıyamet alametlerini getirecek. Bunu hem mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre açıklayayım hem de fizik kanunlarına göre. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre yeryüzüne azap yayılacak. İnsanlar birbirleri hakkında kin ve nefretle birbirlerini yok edecekler. Birdenbire cinnet geçirenler, akıl sağlığını yitirenler yeryüzünde büyük kıtlıklara neden olacak. Bu Cenab-ı Allah'ın azabı olarak biliniyor. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a göre. Bilim adamlarının açıklaması da yeryüzünde çok korkunç bir radyasyonun yayıldığı, bu radyasyonun çekim alanını değiştirdiği ve insanların bütününün dengesini bozduğunu, meleke hallerini bozduğunu ve bundan dolayı insanların çoğu çıldırarak can verdiğini, kalp krizi, garip ölümler ve bundan dolayı radyasyonun artması sonucu kıtlığın olduğunu söyleyecek. İkisi de mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da. Dert de derman da. Bu ülkede dermanı bilerek yok ediyorlar, derde koşuyorlar. Dertlerine dert ekleyip bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı Kerbela'ya çevirdiler. Bu dünya gibi 100 tane dünya olsa yetmez bundan sonra. Çünkü bilerek seti açtınız. Kendinizi, sevdiklerinizi, bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek için akıl hastaları.